Merhaba dostlarım. Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım olay şu olacak. Aracınız ilk çalıştığında normal bir seyrinde çalışıyor. Araç ısınınca rolanti dalgalanmaları, bazen ışıklarda ya da park ederken debriyaja bastığınızda, yani vites boşa düştüğünde stop etme sorunları gibi olaylar neden olur, bunu anlatmaya çalışacağım. Konumuza başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Sizden özellikle bunu rica ediyorum. Şimdi arkadaşlar, aracınız normal çalıştı, marşa bastınız, çalıştı, hiçbir sorun yok, problem yok. Biraz gittiniz, varsayıyorum aracınızın motor sıcaklığı 60-70 derecelere geldi. Aracınızda bir rolanti dalgalanmaları başladı. Böyle ışıklarda yavaşlayacaksınız, debriyaja bastığınızda stop etme sorunları. Yani rolanti ve debriyaja bastığınızda stop etme gibi sorunlar boy göstermeye başladıysa eğer, bunun sebebi %90 ve üzeri ihtimalle ısı müşürüdür, ısı sensörüdür. Yeni nesil araçlarda da hararet sensörüdür. Şimdi mesela bizim araçlarımız, yani bu tarz eski tip enjeksiyonlu araçlarda hem hararet müşürü vardır, bakın burada, hem de ısı müşürü vardır. Bakın şurada, bir dakika ışığı açayım. Bakın burada hani şu yeşil yeşil kabloları gördüğünüz kısmın kafası ısı müşürü. Bizimki gibi eski nesil enjeksiyonlu araçlarda hem hararet müşürü vardır hem ısı müşürü vardır. Hararet müşürü aracın motor sıcaklığını size gösteren göstergeyle bağlantılı olan müşürdür. Isı müşürü ise motor sıcaklığını araç beynine, yani ECU'ya ileten parçadır. Bir tanesi göstergeye iletir, bir tanesi beyne iletir. İki parça da farklıdır. Bir hararet müşür diye geçer, bir ısı müşürü diye geçer. Yeni nesil araçlarda işte bu beyinli olarak yapılmış hararet müşürü, ısı müşürü, fan müşürü, üçünü bir arada bir beyinde toplamışlar. Tek parça olarak çalışmaktadır. Şimdi aracınız soğukken problemli, ısınınca bu rolanti sorunları, stop etme sorunları boy gösteriyorsa eğer, aracınızdaki bu parça arızalanmış, fişi çıkmış, gevşemiş, fişi kopmuş gibi durumlar olabilir. Yani bu ısı müşüründe oluşan arızalar aracınızda motor ısınınca bu tarz sorunlar yaşatabilmektedir. Rolanti dalgalanmaları ve böyle park ederken, ışıklarda dururken stop etme sorunları bu parça arızalandığında ve aynı zamanda tam tersini de yapabilir. Aracınız soğukken problemlidir, rolanti dalgalanmaları, stop etme sorunları, ama ısınınca düzeliyordur. Bunda da aynı şey görülür ama mesela özellikle ısınınca sorunlar başlıyorsa bu parça %90 ve üzeri arızalıdır ya da fişi, soketi bir şey çıkmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Bu parçanın kontrol edilmesi gerekmektedir.
Bu konuyla alakalı sizlere aktaracaklarım bunlar. Yine sormak istediğiniz, bilmek istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler. Allah'a emanet olun.